Müddessir Sûresi Mekke'de risaletin başlangıcında inen surelerden olup elli altı ayettir. Sûre adını ilk ayetinde geçen kelimeden almıştır. Müddessir, örtüsüne bürünmüş demek olup bununla birinci derecede Hazreti Peygamber aleyhisselam kastedilmektedir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey örtüye bürünen, inziva arzu eden, ayağa kalk ve insanları uyar. Rabbinin büyüklüğünü an, elbiseni tertemiz tut. Maddi manevi kirlerden arın. Pis ve murdar olan her şeyden kaçın. Verdiğini çok bularak minnet etme. Rabbinin yolunda sabret. Sura üflendiği gün, doğrusu o, çok çetin bir gün, kâfirlere hiç kolay olmayan bir gün. Mal ve ailesiz tek olarak yarattığım, sonra çok çok mal, servet ve etrafında dolaşan oğullar verdiğim, her türlü imkânı önüne serdiğim o adamın hakkından gelmeyi sen bana bırak. Hâlâ da açgözlülükle imkânlarını daha da arttırmama hevesleniyor. Hiç heveslenmesin. Çünkü o bizim ayetlerimize karşı inatçı kesildi. Ben de onu sarp mı sarp bir yokuşa sardıracağım. O düşündü, ölçtü, biçti. Kahrolası, nasıl da ölçtü biçti. Hay kahrolası, nasıl nasıl da ölçtü biçti. Sonra baktı, derken suratını astı, kaşlarını çattı. Sonra da sırtını döndü, kibrinden kabardı, arkasına bakmadan çekip gitti. Bu, büyücülerden nakledilen büyüden ibarettir, dedi. Bu beşer sözünden başka bir şey değildir, dedi. Ben de onu sekara atacağım. Sekar nedir bilir misin? Nereden bileceksin? O, içine atılanı yer bitirir, yine de bırakmaz. Eski haline çevirip bu işi durmadan tekrar eder. Sürekli olarak derileri kavurur. Üzerinde on dokuz görevli vardır. Biz cehennem görevlilerini sadece melaikelerden kıldık. Onların sayısını da kâfirler için imtihan ve sıkıntı sebebi yaptık ki ehli kitaptan olanlar peygambere imanda yakin sahibi olup daha kesin inansınlar, müminlerin imanlarındaki yakinleri artsın. Ehli kitap ve müminler tereddüde düşmesinler. Kalplerinde hastalık olan münafıklarla kâfirler de neticede Allah bu misal ile ne anlatmak istemiş olabilir desinler. Böylece Allah dilediğini şaşırtır, dilediğini doğru yola iletir. Rabbinin ordularını kendisinden başka kimse bilemez. Bu, yani cehennem veya ondan bahseden ayetler, beşere bir öğüt ve uyarıdan başka bir şey değildir. Hayır, İş kâfirlerin dediği gibi değil. Aya ve dönüp giden geceye, ağardığı dem sabaha kasem edip şahit tutarım ki o sekar belaların en müthişidir. Beşer için en büyük uyarıdır. İleri veya geri gitmek durumunda olanlar için en büyük uyarıdır. Ashab-ı yeminden hesap defterini sağ tarafından alan cennetlikler dışında herkes yaptığı işlerin rehini ve esiri olacaktır. Onlar mutlaka cennetlerde mücrimlerin hallerini hatırlarını soracaklar. Neydi bu cehenneme sizi sürükleyen? Onlar şöyle cevap verecekler: Biz namaz kılanlardan değildik. Fakirleri doyurmaz, onların ihtiyaçlarıyla ilgilenmezdik. Batıl sözlere dalanlarla beraber biz de dalardık. Bu hesap gününü yalan sayardık. Ölüm bizi yakalayıncaya kadar hep böyleydik. Artık onlara şefaatçilerin şefaati fayda etmez. Ne oluyor onlara ki bu öğütten, bu irşattan, arslandan ürküp kaçan yaban eşeği gibi kaçıyorlar. Bu beyler bu öğütle yetinmeyip üstelik her biri kendisine mahsus özel kitap, özel ferman isterler. Hayır, onlar aslında ahiret endişesi taşımazlar. Hayır, gerçekten bu bir öğüttür, bir uyarıdır. Dileyen onu okur, düşünür ve ders alır. Ama Allah dilemedikçe onlar ders alamazlar. Saygı duyulup cezasından sakınmaya layık olan da, günahkârların günahlarını bağışlama şanına yaraşan da yalnız O'dur.